Bugün bir tane Pokemon 5 tane bilgiyi sizinle paylaşacağım. Birinciye geçelim. Ash'in ilk Pokemon'u Pikachu değil de Clefairy'di. 2 numara. Bazı Pokemon'ların ismi tersten yazılmıştır. Mesela Ekans, Snake yani yılan. Arbok ise Cobra yani Cobra. <laughs> Ash Pokemon animesinde sadece bir tane Shiny Pokemon yakalamıştır. Ve onun adını da unutmuş bulunmaktayım. Ve 5 benim bonusum. Ve bu kendi fikrim. İnsanlar 3-5 saatte bir oyunu bütün Pokemon'ları yakalarken Ash hepsini yakalayayım derken Pokemon'da yaklaşık 100 Pokemon yakalamıştır. Bugün size 5 tane bilgi hazırladım.